Açık Haber hattından mutlu günler diliyoruz sevgili izleyenler. Bugün resim sanatı hakkında biraz konuşacağız ve genç resim sanatçılarından Işık Çuhacıoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Efendim, e, ressam özellikle dememi istemediniz. Resim sanatçısı dememi istediniz. E, sizin çünkü farklı bir bakış açınız var bu konuda. E, ressam ve resim sanatçısı arasındaki fark ne acaba?
Kısaca e, resim yapan herkese, e, çizebilen herkese ressam diyebiliriz. Ama resim sanatçısı biraz daha özgün ve farklı ürünler vermiş kişilere denir ve e, biraz daha sanatın içinde e, temelden itibaren yoğrulmuş insandır. Yani burada e, alaylı ya da akademisyen ayrımı yapmıyorum ama genel bakış açım böyle.
Alaylı dedim, dediğimiz eğitim almamış olan
Eğitim almamış ama yine uzun süre buna aklını, becerisini kullanıp yorum yapmış, üretmiş insanlar.
doğal yeteneğiyle. Evet. E, genç sanatçılardan bahsedelim istiyordum program boyunca. E, genç sanatçılara baktığımızda, Türkiye'de yaşayan genç sanatçılara baktığımızda çok para kazanabiliyorlar mı? Veya böyle bir para konusunda e, sıkıntı çektiklerini herkes, toplum böyle düşünüyor. E, nasıl geçimlerini sağlıyorlar, nasıl hayatlarını idame ettiriyorlar ve nasıl sanatlarını sürdürüyorlar?
Evet, genelde ek olarak resim eğitmenliği yapıyorlar ya da birçoğu öğretmenlik yapıyor. Milli eğitime bağlı ya da özel üniversiteler olabilir, lise, denge okullar olabilir. Ama bunların birçoğu milli eğitime ya da genel kurs vermeye başladığında sanatçılıktan birazcık uzaklaşıyorlar. Çünkü bu birazcık cengaverlik işi, mücadele verme işi. Hemen e, herhangi bir kazanç e, durumu başlamıyor. Sebebi de eğer aileden bir getirisi yoksa maddi açıdan, para açısından da yoğun çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü e, direkt resim satmak kolay değil. Belki e, bildiğimiz e, manzara ya da natürmort tarzı ya da portre tarzı eserler yapılınca bunlar daha kolay piyasada gidiyor ama eğer e, hedefimiz daha ileri, daha ve ilginç eserler üretmek ve sanat yolunda e, iz bırakmak, bir e, e, taş koyabilmekse ya da biz de varız diyebilmekse tekrardan kaçınmak gerekiyor üretimde. E bu noktada e, kişi kısıtlanıyor çünkü getirisini böyle bir e, şeye göndermek zorunda. İşte atölye tutmak zorunda çünkü okulun içinde olmayabilir.
Evet.
O kurs verilen yerde bu imkan olmayabilir. Sadece kurs veriliyor olabilir. E, ama kendisi e, eğitmen ya da sanatçı orada çalışamıyor olabilir.
Evet.
Resim sanatçısı.
Peki, hmm, Aklıma şöyle bir soru geliyor. Siz böyle söyleyince resim sanatından para kazanabilmek için, para için yapılmadığını zaten biliyorum. Yani dediğiniz gibi biraz sizin tabirinizle cengaverlik oluyor ama e, resim sanatından para kazanmak için illa ölmek mi lazım?
Evet.
Sanatçılar öldükten sonra mı illa değer kazan kazanacaklar?
Evet, biz genelde sanat tarihinde bakıyoruz e, para kazanma açısından. Yani eğer bunu akademi ya da şey anlamında bakmıyorum, e, alaylılık anlamında. Ancak yüz kişiden işte yarısına yakını para kazanabiliyor. Bunun da belki yüzde otuz civarı, civarında olan kişi daha iyi para kazanıyor. En iyisini de iki üç kişi kazanıyor. Genç sanatçılık kırk beş yaşına kadar devam ediyor. Genelde de bu yaştan itibaren bir kazanç başlıyor. Çünkü düzenli ürün vermek gerekiyor. Yani bu e, her yıl e, sergi açmak mı ya da yurt dışında baktığımız zaman e, iki yılda bir e, sanatçılar sergi açıyor. Bunun eti, etiği de böyle.
Bunun sebebi de sebebi
Çünkü sebebi orada bir eser satabildi, satınca e, hem devlet tarafından hem de ekonomik kazanç açısından onun e, devamlılığını sağlayabiliyor, sanatçının üretkenliğini sağlayabiliyor. Bizde ise mesela altı ayda bir sergi açanlar var. Tabii bu da çok iyi değil. Çünkü çok aşırı ticari kaygı düşünmek de gerçek üretkenliği kısıtlar. Ama bizde genelde senede bir sefer oluyor.
bir de ürün almak için toprağı bile nadasa bırakıyoruz, değil mi? Evet.
Evet, evet, dinlenmesi gerekiyor. Çünkü e, beslenmek gerekiyor. Yani çok okumak gerekiyor, gezmek gerekiyor, yeni konular araştırıp tartışmak gerekiyor, toplumsal olayları takip etmek gerekiyor. Bunların hepsi sanatçıya bir veri. Yani her şeyden yararlanabiliyoruz. Bizi her şey etkileyebilir. İşte savaş etkiler, bir ağacın üstündeki küçük bir çiçek etkileyebilir, güzel bir kadın etkileyebilir. Her şeyin estetik olan tarafını yakalayıp bunu da kendi bünyemizden ya da süzgecimizden geçirip sunmamız gerekiyor. Bu da heykel olabilir, resim olabilir.
İnsanların ağzına pelesenk olmuş ilham dediğimiz şey esasında bu, değil mi?
Aslında evet, ilham süreci birazcık birikimlerin sonucu ve e, çevreye duyarlı ve birazcık da e, duygusal olmaktan geçiyor. Yani daha doğrusu duy- duyarlı davranmaktan geçiyor. E, tabii buna yönelik de bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor. E, bu bakış açısı sayesinde e, tasarım yapabilirsiniz, onu aktarabilirsiniz ya da bir anda doğal bir e, çizgiden yola ya da bir lekeden yola çıkıp bunun üstünde yoğunlaşıp düşünüp hissedip yeniden oluşturabilirsiniz. Süreci e, bayağı aslında e, meşakkatli, yani yorucu.
Evet, sizin e, duyarlı olduğunuzu ben gayet iyi biliyorum. Önümde bir e, kişisel resim serginize ait bir sıralama var yıllara göre. E, şöyle baktığımda Amasya'da iki bin bir yılında Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde Çürümenin Gücü adlı bir serginiz olmuş.
Evet.
Doğal çevre yararına olmuş bu. Hemen arkasından e, Ankara'da iki bin iki yılında İlhan Sanat Evi'nde on Yanlış adlı yine bir engelliler yararına sergi var.
Evet, bu da evet.
Ee, yine Ankara'da iki bin üç yılında Lale Ataman Sanat Galerisi'nde Annemin Kahve Falı bir ki e, göreceğiz az sonra görüntülerde de o çekimleri.
Evet. İkincisini göreceğiz.
Lösemili Çocuklar yararına gerçekleşmiş bu da.
Evet.
Ee, yine bakıyorum ikincisi de yine Sokak Çocukları yararına olmuş. Bu Kahve Falı adlı yine Annemin Kahve Falı iki e, sergisi.
Evet. Evet.
En son bir de e, Nisan ayındaydı değil mi? Ee, Ankara R D Art Sanat Galerisi'nde Desenden Dokuya Seyahat, Doğal Çevre Yararına.
Evet, bu da doğal çevre yararınaydı. Yine Tema Vakfı'yla e, ilişkiye geçtik.
Evet.
E, bu e, eserlerin çıkış noktası, eserleri gördüğümüz zaman da üzerinde konuşuruz. İki yıl önce çıktı aslında eserin ilki, davetiyeye basılan eser. Doğa ve teknoloji elimizde, yani insana sunulmuş bir şey. Bunu da e, özellikle teknolojiyi insan üretiyor. Ancak teknoloji elimizin altındayken doğayı çok fazla kirletmeye başladık. Ne kadar doğadan uzaklaştık, o kadar çok şey kaybetmeye başladık aslında yaşamsal, güzel, estetik şeylerden. Bu yüzden e, hem doğa katline yönelik, çevre katline yönelik bir şey, hem de insanları açtığım sergilerle sonuçta bir ürün veriyorum ve insanlarla bunu paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda da kısa bir süreçte bile olsa bu serginin, eserlerin sergilenme süreci insanları düşündürtmek, duyarlı hale geçirtebilmek. Yani ben birazcık sanatçılığı misyonerlik gibi düşünüyorum. Yani bir misyon yüklenmek zorundayız. Bir düşünce, bir fikir yüklenmek zorundayız. Burada herhangi siyasi açıdan falan konuşmuyorum. İnsan olabilmenin özellikleri, ne kadar duyarlı olursak o kadar geleceğimiz çok daha güzel olur. Yani savaşlar olmasın, gelecek genç kuşaklara daha iyi şeyler aktarılsın. Hem sanat eserleri anlamında hem yaşanabilecek alanlar anlamında.
Bir de e, benim eksikliğini hissettiğim, eksikliğini gördüğüm şeylerden biri de bu. E, bizim genç kuşağımızda e, resim sanatıyla ilgili özellikle e, söylemek istiyorum. E, bir eksiklik var. Anlama eksikliği var. Bakma eksikliği var. E, baktığından e, estetik duygulardan biraz yoksun, biraz daha e, fizikle ilgilenen, biyolojiyle ilgilenen, eğitim, e, matematikle ilgilenen, yani biraz daha böyle hayat kaygılı bir yaklaşım söz konusu olduğu için, eğitimimiz de böyle bu şekilde geliştiği için e, Birazcık sanat konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Sanat e, konusunda yaşadığımız sıkıntı da bizim ileriki yaşamımızda veya gençlerin ileriki yaşamında onları çok etkiliyor. E, renk seçiminden tutun da e, üzerimize giydiğimiz giysilerimizden tutun da e, birçok şeyi sayabiliriz bu konuda.
Evet, her şeyi aslında etkiliyor. Bir köşe yazımda gören göz, düşünen göz başlığıyla bir şey yazmıştım.
Evet.
Burada da aslında bakmakla görmenin ayrımı ortaya çıkıyor. Gören göz, yani düşünen göz oluşturmak, baktığımız şeyi eleştirmek anlamında değil, ancak onun detaylarını ve gidişatını algılayabilmek için detaylarını görebilmek. Bakmak ise normal bakış, göz bir şeye yönelir ama onu algılamaz. Yani orada işte masanın üstünde bir bardak vardır ama bunun üstündeki lekeleri ya da üstündeki desenleri, rengi algılamayabilir. Bu noktada bakma oluyor. Detaya girdiğimiz an görme başlıyor ve burada soru sorma başlıyor. Yani düşünce başlıyor göz aracılığıyla. Sanatçının en büyük özelliği gördüğü nesneler ya da düşündüğü şeyler üstüne yeniden düşünceler üretip bunu yeniden renk, biçim, lekeyle anlatabilmesi, yeniden kurgular oluşturabilmesi, yeniden belki sanal bir e, dünya oluşturmasıdır. Yani birazcık ütopik belki e, görüntüler ya da yaşam biçimleri de sunuyor olabilir kişi eserlerinde. Ama sonuçta hiçbir şey doğadan ve yaşantıdan kopuk değil, bağlantılı ve onu bir şekilde işte boya aracılığıyla, elimiz aracılığıyla aktarmaya çalışıyoruz.
Evet. E, genç sanatçıların desteklenmesi bakımından acaba neler yapılabilir? Çünkü çok az görülüyor. Dediğiniz gibi sürekli farklı farklı e, işler yapmak zorunda kalıyorlar ve sanatlarını yapabilecekleri böyle rahat bir ortam, rahat bir e, çalışma e, yaşamı sürdüremiyorlar.
Evet, e, ek bir e, yan e, iş yapmak zorunda kalıyor.
Evet.
Örneğin yurt dışında sanatçıların çoğu sadece sanatlarını yapıyorlar ve hem devlet hem diğer sanatçı, alıcı ya da koleksiyonerler tarafından destekleniyor. Ek maaşa bağlanıyor. Ama bizde e, sanatla uğraşan kişiler ya da sanata mücadele veren kişiler e, ek resim hocalığı, işte heykel hocalığı, seramik hocalığı ya da benzer e, kuruluşlarda ders vermek zorunda kalıyor ya da başka işlerle uğraşmak zorunda kalıyor. En azından alanın içinden bir şeyler yaptığında belki çok uzaklaşmıyorsunuz. Çünkü öğrencilerinize bir şeyler anlatmaya çalışırken yeniden öğrenmeyi keşfediyorsunuz ve birlikte o öğrenme süreci devam ediyor.
Siz de yenilenebiliyorsunuz. Yeni gelen zekalarla, yeni gelen düşünce bakışlarla yeniden eserlerinize de dönebiliyorsunuz. Onlar üstünde tartışmaya da düşünce yaratabiliyorsunuz. Ama e, tabii ki belki sponsorlara ihtiyacımız var. Yani uluslararası e, çok büyük yarışmalar ya da e, sergileme durumları oluyor ama tek tük ve birazcık da böyle e, bazı insanlar desteklenip gidiliyor. Yani birazcık atölyelerinde e, çıkamayan, tanınmayan aslında çok iyi sanatçılar da var piyasada. Genç sanatçı olmak, e, o demin baştaki sorunuza geleceğim. Hani ölünce ünlenme ya da e, eserlerin satılması, para buna bir e, maddi kazanç sağlaması.
Evet.
Sebebi de sanatçının uzun süre bir e, ürün vermesi bekleniliyor. Ama uzun süre ürün verme aşamasında tabii sanatçı ne yiyor ne içiyor kimse düşünmüyor. Nasıl bir aşama geçiriyor? Sadece eserler sergilendiği an bir galeride e, tepki görüyor ya da ilgi görüyor. E, ama bu sanatçı geçimini nasıl sağlıyor, sağlıyor diye düşünülmüyor. Belki büyük bir e, organizasyon olup e, genç sanatçılara mekanlar sağlanabilir. Yani sanatçıların çalışabileceği ortak e, mekanlar oluşturulabilir. Ya da e, sponsorlar aracılığıyla e, yarışma da demiyorum. Yani yarışmaları pek tercih etmiyorum, sevmiyorum da. Çünkü ön yargılı insanların e, değer verip ya da değer vermemesi beni çok ilgilendirmiyor. Yani doğru ürün vermek ve samimi olmanız önemli. Yaptığınız işte samimiyet ve buna e, gönül bağınız olması, kafa ve e, e, beyin ve emek harcamış olmak önemli.
Emek harcanmış olması.
Bu noktada e, genç sanatçılar desteklenmesi gerekiyor. Çünkü büyük bir potansiyel ve enerji var. Yani ülkemizin yurt dışında tanınması adına da böyle şeyler yapılması gerekiyor. Sadece yaşlı ve çok bilindik sanatçılarla tanıtım birazcık eksik kalıyor. Çünkü genç sanatçılar işte internet aracılığıyla ya da başka medyatik şeyler aracılığıyla çok daha büyük sanatsal yapıları izleyebiliyorlar.
Evet.
Günü yakalayabiliyorlar, ileri adım atma durumları olabiliyor.
Siz bunu daha iyi değerlendirirsiniz. Çünkü e, biraz önceki dediğimiz kaygılardan olsun, e, diğer açılardan olsun, siz eğitmenlik de yapıyorsunuz. E, e, bu eğitmenliğiniz esnasında şu anda örneğin kaç öğrenciniz var?
Evet.
Aşağı yukarı on beş tane öğrencim var.
Bu on beş öğrenci için e, hepsi sanatçı olacak diyebilir misiniz? Yani eğitim veriyorsunuz, sanat öğrenilebilir bir şey midir? Sanatçı diyebilir miyiz on beş öğrenciye de eğitim süreci tamamlandıktan sonra?
Hayır, tabii ki. Yani e, sanat tarih öğrencilerime sanat tarihinden de bilgiler veriyorum. Sana, sadece çizerek, e, o nesneyi çizip göstererek değil. Ancak e, on beş öğrencinin belki bir tanesi sanatçı çıkabilir. Tabii burada da hani e, akademiye girmek isteyenler var. Güzel sanatları hazırladığımız.
Evet.
Ek e, bunu e, can sıkıntısını gidermek ya da güzel bir şeyle uğraşmak için hobi dediğimiz, hobi niteliğinde yapan insanlar var ya. E, ve çocuk grubu var.
Yönetmenimden de rica edeceğim, bu şu anki görüntüleri eğer bir başa alabilirsek bir biraz da eserleriniz üzerinde konuşalım istiyorum az sonra. Devam edelim, buyurun.
Evet. E, ve şey e, zor. Yani öğrencilere bir şeyleri anlatmak, özellikle sanatta, hani e, matematik dersi olsa formülleri verirseniz ona benzer soruları çözerler.
Evet.
Ama her problemde yeniden biz çözüm üretmek zorundayız. Bir eser çizilirken, tabii ben basit bir objenin çiziminden bahsediyorum. En temel adım atmalardan bahsediyorum. Çizgi atmaktan başlayıp geometrik ve e, kübik objelerin çizimi. Bu aşamalar falan geçildikten sonra
Şimdi ekrana geliyor e, eserler.
evet.
Biraz anlatalım sizin eserleriniz.
Ee, bu bu eser bu yılki bir Nisan'da açtığım sergiden olan e, desenlerle, desenden dokuya seyahat sergimin e, işleri.
Evet.
Bunların ilk e, ön çalışmaları iki yıl önce başlamıştı. E, doğaya, çevreye yönelik zararla teknolojinin verdiği ve insan eliyle oluşan e, zararla ilgili bir şey.
Zaten doğal çevre yararına olan bir sergiydi.
Evet. E, bu tür e, kompozisyonlar oluşturdum. Genelde e, tabii ki kendi elimi kullandım. E, bu parmaklar yılana dönüşüyor.
Buradan da bakabiliyoruz.
E, e, parmak yılana dönüşebiliyor. O bir parmaktan damla şeklinde kadın e, düşüyor. Yukarıda yeniden bir kadın e, biçiminde ağaç dokusu var. E, diğer e, resimde de yine parmaklar ağaca dönüşüyor, yılana dönüşüyor. Neden yılan diye sorabilirsiniz. Yılan ilginç bir sürüngen hayvan. Estetik de bir hayvan aslında. Birçok insanın korktuğu, ürktüğü bir canlıdır ama silindirik yapıda olduğu için parmaklar daha kolay belki yılana dönüşüyor. Bu yüzden de onu tercih ettim.
Evet.
Resimsel anlamda söylersek. Diğer zemin e, dokuları da doğanın herhangi bir parçasını yansıtıyor. Bu eserde de evet yılan.
Yine yılanı, yine yılan var.
Yine aslında birbirine dolaşmış kalp ve yılan olayı vardı.
Yine aynı şekilde burada da yılanı gördük.
Evet.
Elden.
Evet.
Bunun renkleri de, renklerle sizin e, bağınız nedir? Renk seçer misiniz?
Renk seçerim tabii ki. Yani e, genelde kontrast ve uygunsuz renk harmonisini seçiyorum.
Evet.
E, çok daha insanda e, tedirginlik ve düşünsel yapı uyandırıyor diye düşünüyorum. Çünkü çok bize yakın olan renkler, sıcak renkler ya da daha soft renkler olabilir. Onlar insanları birazcık uyuşturuyor.
Evet.
Ben de sergilerimde ya da işler, eserlerimde e, birazcık dinamik hale getirmeyi amaçlıyorum.
Şimdi bir şey soracağım. Çok merak ediliyor bu konu. Ee, genelde eserlerin çok pahalı olduğu düşünülür Işık Bey. Ee, sizin eserleriniz, mesela burada gördüğümüz desenle ilgili olan eserleriniz veya daha önceki e, sergilediğiniz eserlerden bir tanesine sahip olmak isteyen izleyicimiz ne kadar ödeyerek bu esere sahip olabiliyor? Yani fiyat biçmek çok zor, ben biliyorum.
Evet, e,
Yani bu e, eserlerin hepsi çocuklarım gibi hissediyorum der. Bütün sanatçılar böyle söylüyor ama ayrılmak istemiyorsun.
evet çünkü ayrılmak istemiyoruz aslında ama bir taraftan da devamını sağlayabilmek için satmamız gerekiyor.
Evet.
E, yağlı boyalarda en küçük ebat üç yüz milyondan başlıyor.
Evet.
üç milyara kadar iş var. Desenler ise sekiz yüz ile bir milyar arası. Ee, tabii ki bunların emeği, e, süreci çok uzun olduğu için bu fiyatlar bile aslında e, düşük fiyatlar. Ancak biz genç sanatçı kuşağında e, yer aldığımız için mecbur kalıyoruz ve e, düşürmek zorunda kalıyoruz.
Biraz da mecbur kalıyorsunuz buna, değil mi?
Çünkü en yaşlı sanatçımızın e, ücreti, e, eser ücreti e, en küçük bizim boyutumuzdakinden fazla.
Evet.
Biz de tabii büyüklere saygı niteliğinde çok fazla artıramıyoruz fiyatları.
Arttıramıyorsunuz. Hemen e, süremiz çünkü neredeyse bitecek. E, şunu da sormak istiyorum. E, yılda bir sergi açmak e, zorundasınız. Unutulmamak bakımından dediniz. Doğru mu? Yanılmıyorsam.
Evet.
bir Nisan'daydı.
Evet.
Şimdi bir sonraki e, Işık Çuhacıoğlu sergisi ne zaman olacak?
Yine Nisan ay
Bu durumda bir yıl sonrasını
Evet, yine Nis Nisan ayında olacak. Tarihi şu anda belli değil. Halk Bankası'nda olacak.
belli değil.
O netleşti. Ee, Ankara'da olacak. Halk Bankası'nda.
Evet.
Ee, sebebi de e, kendimizi yenileyebilme ve ürün verebilme adına en az bir yıl olması gerekiyor.
Bir de internetten e, şimdi merak edecek seyircilerimiz, internetten sizin eserlerinizi daha yakından inceleme fırsatları da var. O web sitesinin adresini de hemen aklımızdayken verelim ki e, girip görebilsinler.
Evet, e,
Tahmin ediyorum orada e, sergi tarihleriniz de yayınlanır ileriki günlerde. Değil mi?
evet, evet. E, w w w nokta lebriz nokta com'da evet, Işık Çuhacıoğlu adıyla genel sanatçı listesine girilince görünüyor.
Lebriz nokta com değil mi? Orada karma sanatçılar var. Oradan Işık Çuhacıoğlu'na girdikleri zaman, tıkladıkları zaman orada hem eserlerinizi görebilecekler, hem bu eseriniz, hem bu serginizi Desenden Dokuya Seyahat, hem de e, Annemin Kahve Falı adlı serginizi bulabilecekler değil mi?
Var, evet. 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 Evet, bunların belirli e, kısımları var. Normalde Annemin Kahve Falı yetmiş dört eserden oluşuyor.
Evet.
E, tabii çok az.
Onlardan örnekler görebilecekler. Yani aşağı yukarı çalışmalarınız hakkında bilgi sahibi olabilecekler.
Evet, evet.
Işık Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim programa çağırdığınız için.
Ee, kısa bir vaktimiz, e, şeref verdiniz, onur duyduk. E, kısa bir vaktimiz vardı ama çok kısa şekilde konuşmak tabii bu konuları çok mümkün değil. E, yine de evet, e, elimizden geldiği kadar birazcık anlatmaya, birazcık da e, bu konuda biz de genç sanatçılara destek vermeye çalıştık.
Evet, sanat derin bir konu aslında. Yeterli değil.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de Açık Haber Hattı'nın sonuna geldik. Bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yeniden farklı konularla ve farklı konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.